Hayırlısıyla şu nişan tarihini kararlaştıralım.
Ne zamane çocukları var. Beşik kertmesine itiraz edenleri duydum.
Bizim çocuklardan öyle şey çıkmaz.
Yok efendim, çıkar mı çıkmaz. Bizim çocuklar buna itiraz ederler mi?
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Aman aman, kızımız da pek güzelleşmiş, bir içim su olmuş.
Suat Bey hemen mi gelecek?
Ne acele ediyorsun ki?
Gençlik Atıf Bey, gençlik. Neredeyse gelir kızım.
Müsaadenizi rica edeyim.
Ha, ne diyordun?
Ay Şinmine! Suat birazdan geliyormuş. Bahçede karşılamalıyım onu.
Seni bu yeni halini de beğenirse ne yaparız?
O zaman bütün foyamız meydana çıkar, oyunda yatar.
Korkmayın. Hiçbir şey olmaz. Beni bu halimle görünce değil beğenmek, kaçacak delik arayacaktır. <laughs> Hadi koş karşıla onu. İçeri girmesin, şimdi geliyor.
Ben ona ne derim canım?
Aman canım sen bilirsin. Hadi durma, koş.
Tut şunu, tut.
Hadi çabuk çabuk. Hoş geldiniz Suat Bey.
Hoş bulduk.
Şöyle buyurun. Pervin şimdi gelecek. Giyiniyor da.
Giyinsin, giyinsin. Acelemiz yok. Size bir şey sorabilir miyim? Nereden buldunuz bu güzel gözleri öyle ha?
Çok şakacısınız. Pervin'i merak etmiyor musunuz?
Önemi yok.
Siz şurada oturun, hemen alıp getireyim onu.
Hı? Bu da fıstık ya. <laughs>
Harika oldu.
Herifin yüreğine inecek.
Ona az bile.
Au! Hadi yürü. İyi şanslar. Suat Bey, sizi tanıştırayım. Arkadaşım Pervin.
Ha?
Memnun oldum.
Ben de oldum.
Suat Bey.
Ben de bir şeyler oldu. <laughs> Yo yo, gitmeyin.
Artık bana müsaade. Yo, olmaz.
Oturmak istemez misiniz Suat Bey?
Oturalım, oturalım. Zaten ayakta durursam bayılacağım.
Oturalım. Duyduğuma göre beni babamdan istemişsiniz. <laughs> Pek sevindim. Bilseniz sizi memnun etmek için <laughs> elimden geleni yapacağım.
Pervin Hanım, bakın dinleyin beni. Müsaade ederseniz size ben bir şey söz söylemek. Yani sizin tahmin ettiğiniz gibi bir erkek değilim ben. Mesut olmanıza imkan yok.
Neden? Yoksa beni beğenmediniz mi?
Yok, sizi beğendim, beğendim ama Benim bir sürü kadınla alakam var. Herhalde siz sizinle evlenecek erkeğin sadece size bağlı kalmasını istersiniz değil mi ya?
Ziyanı yok. Şahsen çapkın erkeğe bayılırım.
Ha.
<laughs>
Sonra ben geceleri horlarım.
Aa, horlayanı da bayılırım çünkü ben de horlarım.
Sonra ben biraz deliyimdir. Belki sizi gece uyurken boğabilirim böyle.
Gece değil, istersen şimdi boğabilirsin. Senin ellerinde ölmek saadet verir bana. <laughs>
Patla! Ay! Bir hakikaten boğabilsem!
Ne dediniz?
Ha?
Bir şey mi söylediniz? Ha?
Sana değil, sana değil. Babama söyleyeceğim, babama!
<laughs> Bu bir Suat Bey.
Sonunda adam demiş ki, durun bakalım, atı alan Üsküdar'ı geçti.
Hadi baba kalk artık gidiyoruz.
<laughs> Gidiyor muyuz?
Evet.
Dur oğlum, Pervin kızımız gelecek şimdi.
Pervin mervin yok artık.
Ha?
Bu iş burada biter.
Biter mi dedin?
Evet biter.
Uy Atıf abi, ne diyor, ne diyor?
Bu iş biter değil.
Hangi iş?
Soralım bakalım.
Ha?
Ne demek istiyorsun, ne işi biter?
Ne işi?
Düğün işi biter, anladınız mı? Düğün işi!
Suyun işi dedi.
Uy anam! Duyun işi nasıl biter? Sorana bakayım, sor, doğru mu duydum?
Soralım bakayım.
Evet Atıf Bey, kızınızla evlenemem.
Ne dedin?
Kızlarıyla evlenemem dedim, sen de anla baba.
Ha?
Uy anam, evlenemezmiş. Beşik kertmesi ne oluyor? He? Sorana.
Soralım bakalım. Beşik kertmesi ne oluyor de ba. Hı?
He?
Ya beşik kertmesi ne olacak ulan?
Sen sus baba.
Baba susar mı?
Beşik kertmesi falan beni ilgilendirmez. Oturmuş burada eski kafalı şeyler yapıyorsunuz. Zaman değişti. Kızınızla beşik kertmesiyle değil, hiçbir şekilde evlenemem. Anlaşıldı mı? Allah'a ısmarladık.
Ne diyor, ne diyor?
Damat gidiyor.
Kızınızla evlenemem. İşte o kadar.
Uy ciddi damat, evlenemem dedi.
Aman yapma, yapma, yapma canım, yapma, pişmiş aşa soğuk su katıyorsun, yapma, sakin ol.
Temizleyeceğim onu. Tutmayın beni. Bırak beni, temizleyeceğim, vuracağım onu. Bırak diyorum, bırak.
Sakin ol canım, sakin ol. Siz bu işi bana bırakın canım.
Niye bırakıyorum sana? Beşik kertmesi ne oluyor?
Yok canım, ilk karşılaşmanın şaşkınlığıdır. Ben hallederim, hadi müsaadenizle.
Güle güle.
Düş önüme bakayım.
Hadi.
Hep senin yüzünden zaten. <laughs> Şımarttın oğlanı, yüz verdin, evde gösteririm ben sana. Hadi yürü bakayım, yürü.
Ben size demedim mi bu aile galleştir diye?
Dedun.
Hallederiz dedi, otur artık.
Oturayım mı?
Otur.
Otur ya, otur.
He, oturayım.
E otur da.
Hayır, sinirlerim kabarıyor.